Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni günde yepyeni videolarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel sahnelerinden, aşk dolu paylaşımlarından, yepyeni muhteşem fotoğraflarından, karelerinden, yeni sezonun ilk bölümünden, yepyeni bölümünden sizler için kareler hazırladım. Sizler de en son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.